Diyarı Şirin Erzincan, hepiniz hoş geldiniz. Rahmetli valimiz Vali Recep Yazıcıoğlu'nun Erzincan için açmış olduğu bir yol var. Doğa sporları başkenti. Biz de doğa sporlarından rafting sporunu bugün hep beraber gerçekleştireceğiz. Suya girdiğimiz an itibariyle bizden vücudumuza bir bütün olan küreklerimiz. Küreklerimizin üstünde bulunan kısmı T, T kolu, şaft ve pala. T kolunu sağ tutuyorsanız, botun solunda oturuyorsanız sağ elinizle tutuyorsunuz ama aynı bu şekilde baş parmağınızı alttan sıkacak. Eğer size şöyle ben de botlara doğru geçeyim bu arada. Bakın, botlarımızın orta tüplerine oturmuyoruz. Bu orta tüpleri ayaklarımızı sıkıştırmak için vardır. Yanlarına oturuyoruz. Bakın şu siyah yerlere. Oturma şeklimizi arkadaşlar hemen gösteriyorum. Burada oturuyorsak sağ ayağımızı buraya, sol ayağımızı buraya sıkıştırıyoruz. Aynı şekilde sola oturuyorsak bu şekilde. Sıkıştırarak kendinizi sabitliyorsunuz. Ama oturma yerlerimiz buralar. Profesyonel. Sadece siz rehberlerinize uyacaksınız. Buraya kadar anlaşılmayan bir durum var mı? Rafting parkurumuz yaklaşık 8 kilometrelik bir parkurdan oluşuyor. Gerçekten biz bu parkuru eğlence parkuru diye adlandırıyoruz. Burada yapmamızın sebebi rapitler var. 3 tane kanyon geçiyoruz. 3 kanyonda yüzerek yüzme şansınız olacak. Daha sonra Semen Acemoğlu kanyonu geçtikten sonra atlama yerimiz var 1,5-2 metre. Oradan suya atlayabileceksiniz.
Arama Kurtarma ekibi olarak Gençlik Eğitim Derneği'ni Erzincan'da misafir etmekten onur duyduk. Başta Sayın Valimiz Hamza Aydoğdu'ya, Vali Yardımcımız Mehmet Emre Can Polat'a ve değerli hocalarımıza çok teşekkür ederim. Herkesin eline, emeğine, ayağına sağlık.
Evet, bugün Gençlik Eğitim Derneği olarak Erzincan'da Acar Arama Kurtarma ekibinin misafiriyiz. Burada çok güzel, keyif dolu bir anlar geçirdik. Tabii bu keyif dolu anların gerçekleşmesinde emekleri, katkıları, destekleri olan başta Erzincan Valiliğimize, Vali Yardımcımız Emre Bey'e ve en başta teşekkürü de Acar Derneği Başkanımız Ferhat Bey'e teşekkür ediyorum.
Ben Berrak Yavuz. Acar Arama Kurtarma ekibi olarak Malatya Gençlik ve Eğitim Derneği'ni bugün şehrimizde misafir ettik. Can Erzincan'ın tanıtım günlerinde çok güzel bir rafting etkinliği düzenlememizde katkı sağlayan başta Sayın Valimiz Hamza Aydoğdu'ya, Vali Yardımcımız Emre Can Polat'a teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Evet, Doğa Sporları başkenti Erzincan'da Malatya'dan gelen misafirlerimiz ve Acar Arama Kurtarma ekibini misafir ettik. Rahmetli Valimiz Vali Recep Yazıcıoğlu'nun açmış olduğu bu yolda Doğa Sporları başkenti Erzincan yolunda bizlere destek veren başta Sayın Valimiz Hamza Aydoğdu ve Vali Yardımcımız Emre Can Polat'ın destekleriyle gelen misafirlere unutulmayacak anılar biriktirmelerini sağlıyoruz.
Ne diyoruz? Tüm herkesi Can Erzincan'a bekliyoruz. Al.
Arkaya bin, onun yanına binebilirsin.
Rehber kim nereye biniyor?
Hak'tan, sizdeki rehber Hak'tan.
Bir dakika bırak. Ben gideyim oraya. Tamam, ben geliyorum. Sen de gel abi.
Önüne bak, öndeki botu.
Bende de altyapı var beden eğitiminde.
Dur aşağı bak.
Nasıl
Ben sen atarsın. Tamam ben.
Ya değdirme bana.
Bayramda orada bir okşadım. <laughs> Abraya ne olmuş kanka? Burası normalde değildi. Su mu bitmiş?
Haydi ileri, dallara girmeyelim.
Herkes ileri çekmez.
He? Yedek aldık.
Arkadaşlar balıklar geldi dedi mi onları ıslatıyoruz. Hadi hızlıca çekin. Hadi. Balıklar geldi dedi mi ıslatıyoruz. Hadi, hadi çekin. Hadi. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi hızlanın ki yanlarına gidelim. Haktan. Haktan. Hadi çekin hadi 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 hadi. Hadi. Tam gaz. Niye ters döndü? Kürekler bakın içeriye girmesi lazım. Suyun içine girip içeriden çıkartmanız lazım. Suyun üstünü yüzüyorsunuz.
Ya ama bu sürekli bana değdiriyor.
Hadi bakın yetişiyoruz. Hadi diğer botu da ıslatalım.
Bir Allah cezanı.
Duşa durma duşa.
Yaparsın. Hadi.
Bırak kendini.
Üç, hadi.
İleri doğru ileri. Atlarsın atlarsın atla. Burnunu kapat ama.
Kevser. Kevser. Sadece ileri atlayacağım. Başka hiç kimseyi dinleme.
Atla buradayız.
Atlayacaksan ileri atlan.
2, 3.
Yaparsın.
Başka.
Bacaklarla yüzüyor.